Sevilip sevilip sevmek ne güzel. Severek neşeli, gülmek ne güzel. Dert etme kendine küçük şeyleri. Darılmak nedir ki, barışmak güzel. Üç günlük hayatın başka nesi var? Baksana herkesin sevgilisi var. Uzatsan elini birisi tutar. Boş verip herşeye yaşamak güzel. Sevmek en güzeldir, sevilmek güzel. Bir aşkı gönülde taşımak güzel. Yıkıldın yerde küsme bahtına hayata yeniden başlamak güzel üç günlük hayatın başka nesi var baksana herkesin sevgilisi var uzatsan elini birisi tutar Boş verip her şeye yaşamak güzel. Haydi gül düşmanların varsa çatlasın Dostların neşeyle coşup oynasın Gönlümde kederden eser kalmasın Her şeye sevecen bakmak ne güzel Üç günlük hayatın başka nesi var? Baksana herkesin sevgilisi var. Uzatsan elini birisi tutar. Boş verip her şeye yaşamak güzel. Uzatsan elini birisi tutar Boş verip her şeye yaşamak güzel